Necati Bey,
Hı.
neredeyse öğlen olacak.
Ne fark eder?
Acıkmışsınızdır, yiyecek bir şeyler getirdim size.
Acıktım Behiye. Sevgiye ve kardeşliğe acıktım. Açma. Bırak sefil ruhumuzun karanlıklarında kalalım biraz daha. Siyah bir ışık görüyorum.
Nasıl?
<laughs> Bu ne biliyor musun? Victor Hugo'nun ölmeden önceki son sözü.
Hı.
Bütün gece bunları düşündüm Behiye. Bir insan ölmeden önce muhakkak fiyakalı bir söz söylemeli.
Hı hı.
Oscar Wilde mesela. Ya duvar kağıdı gidiyor ya da ben demiş. <laughs> Ya Sezar'ı biliyorsundur zaten. Sen de mi Brutus? Bizim de tarihe geçecek bir son sözümüz olacak mı sence?
Tarih bizi ne yapsın Necati Bey? Tarih büyük adamları yazar hep.
Doğru ya. Tarihe geçmek için büyük adam olmak lazım. O zaman son sözün anlamsız bile olsa onun içinden yüce bir anlam çıkartacak bir aptal illaki bulunur.
Necati Bey siz dün gece çok iyi değildiniz de. Şimdi daha iyisinizdir değil mi?
Kim demiş benim dün akşam kötü göründüğümü? Ben çok ama çok çok iyiyim. Dün alev alev yanan bir arabanın içindeydim. Sevgili babacığım birdenbire benden vazgeçip sevgili kardeşim İlhan'ı kurtarmaya karar verdi. Tabii ben de diri diri yanamadığım için şu anda kendisi aşırı üzgün olmalı. Aslında bunu bence ona sormak lazım.
Necati Bey ne diyorsunuz siz?
Bunlar hayatın gerçekleri Behiye. Üstelik şimdi babamın gözüne girmek için daha da çok çalışmam lazım. Sen orada bana içecek bir şeyler ayarlar mısın? Benim çalışmam lazım. Hadi. Hadi. Hadi koş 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 hadi.